Hepinize merhabalar arkadaşlar. Videoma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Piggy oynuyoruz ve şu an ev seçildi. Bence bot yok, player olsun. Ya da bot olsun. Ne fark eder? Ha player ha bot. Botu neden seviyorum? Çünkü biraz bot ya. Pek anlamıyor. Player'ı da neden seviyorum? Çünkü kendim de Piggy olabilirim. Hadi player seçelim. Aa, player seçildi zaten. Evet arkadaşlar, şimdi Berenayım sıfır altı isimli arkadaşımız Piggy oldu. Şimdi işte en güzel yeri burası. Şu önde olan film var ya, kısa bir film koyuyorlar. Bu çok güzel. Ben bunu çok seviyorum. Evet, şimdi başlıyoruz. Heh, ne oldu, öldün mü? Ha, yok, daha yeni geliyormuşuz. Herkes iç içe arkadaşlar. Her... Lütfen mesafeyi koruyalım. Sosyal mesafeyi koruyalım lütfen. <laughs> Korona var. Şurada çiçek vardı. Çok tatlı. Evet, şimdi Piggy'nin nerede oldu? Aa, Piggy o muydu? O Piggy mi? Piggy'nin yanına gitmek istiyorum. Buradan aşağı atlayamıyoruz. Tamam. Piggy'nin yanına gitmek istiyorum. Şu arkadaş aldı. Piggy has bu. Piggy şimdi geliyor dedim ve gördüm Piggy'ni. Bu ev eskiden iki katlıydı galiba arkadaşlar. Tam olarak hatırlamıyorum ama sanki iki katlıydı. Sanki öyle hatırlıyorum yani. Bence iki katlıydı ya. Şu an, ama şu an üç katlı. Demek ki oyun güncellenmiş. Ben bu oyunu bir aydır oynamıyordum diye hatırlıyorum. Pek bir şey hatırlamıyorum ben. Ay Piggy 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 Piggy. Ölmek istemiyorum. Player seçilmişti değil mi? Kız kaç kız. Kız öldü. Bir şey diyeceğim arkadaşlar. Piggy yukarı çıkamıyor mu? Çünkü bakın hep aşağıda duruyor. Niye yukarı gelmiyor? Dedim de geldi. Ay koştur kız. Sen nasıl, ben nasıl bir şomazlıyım gerçekten. Piggy yukarı çıkmıyor mu dedim. Piggy yukarı çıktı. <laughs> Gerçekten çok güzel yani. Arkadaşlar bu arada yirmi yedi abonemiz var hala. Dün hiç abonemiz artmadı. Maalesef ki. Ama olsun. elli aboneye çok az kaldı. Sadece yirmi üç kişi kaldı arkadaşlar. yirmi üç aboneden abone aboneden yalnız. Aboneden sonra elli abonemiz olacak. Ve Robux çekilişlerimiz başlayacak arkadaşlar. Bu yüzden çok mutluyum gerçekten. Keşke hemen olsa da inanmıyorum. Şok oldum arkadaşlar. Piggy'nin yanına düştüm. Piggy beni görmedi. Yahoo. Burada yeşil bir anahtar var. Alsam mı? Alayım. Alayım. Anahtar nereye gitti? Ha, şurada.
Evet. Şimdi burada kırmızı bir şey var. Az önceden beri bir şey bulamıyorum. Şimdi elimde bir şey var ya. Bir sürü şey buldum. Zıptırık. Aa, buradan geçemiyoruz. Tamam. Ay öldüm ya. Of. Çok kötü oldu. Kaç kişi var? Aa, bitmiş. Son ben kalmışım. Zaten üç kişi varmış. Evet arkadaşlar. Şimdi size bir şey söylemem lazım. Arkadaşlar çekiliş nasıl olacak? Onun hakkında biraz konuşmak istiyorum. Çekiliş e, böyle şey çekiliş olmayacak. Böyle ne bileyim böyle sitelerden giriyorsunuz ya, bir kişi siteli. Öyle olmayacak. Çekilişimiz oyunun içinde olacak. Adopt Me'de. Her çekilişimiz Adopt Me'de olacak. Nasıl olacak diye sorarsanız en güzel evi yapana Robux vereceğim. beş ya da on Robux arası bir şey. Çok beğenirsem on Robux, yani en çok sevdiğimi çok beğenirsem on Robux vereceğim. Ama çok beğenmezsem beş Robux vereceğim. Evet, şimdi geçelim. Pardon arkadaşlar. Infection modunu bu arada çok seviyorum. Neden diye sorarsanız çünkü ölme yok. Bence en iyi Infection modu ya. Bence en iyisi. Ama Piggy'yseniz Infection modunda olmanızın pek bir anlamı yok. Ben Piggy olmak istemiyorum şu an. Çünkü Infection modundayız. Evet, aynı şey mi? Ev mi seçildi yine? Ya of, yeni gelen bu arada ne vardı? İsmini unuttuğum bir şey vardı. Heh, yeni gelen bir yeni bir map vardı. O map oynadım ama hiç videosunu çekmedim. Hala aynı arkadaşlar. Merhabalar, nasılsınız? Belenayım. Bu arada arkadaşlar size de video diye yazayım. Yani belki arkadaşlarımızdan, takipçilerimizden biri olur. Video diyeyim. Evet, şimdi Piggy daha uyanmadı. Piggy daha uyuyor. Merhabalar, merhabalar, merhabalar. Piggy orada. Gel kız gel. Ay şey ilk kata mı düşmemiz lazım? Oo, evet arkadaşlar şu an ilk kata iniyoruz. Ay Piggy zannettim seni. Biraz daha düzgün bir şeyler giysene. Mavi mavi. Ben de maviyim ya arkadaşlar. Ben mavi değilim pardon. Ben insanım yani. Piggy değilim, merak etmeyin arkadaşlar. Buradan buraya. Ay, ben burada yeşil anahtar vardı, onu istiyorum. Ama Piggy burada. Aa, bir dakika bir dakika. Bir dakika. Yeşil anahtar yeşil anahtarda mı anlamadım. Ben hiçbir şey bulamam. Aa, şurada bir şey var. Şunu alayım.
Ne oldu? O ne sesti arkadaşlar? Duydunuz mu? Bu arada arkadaşlar bu son el olsun. Aha, infection modunda olduğumuz için birkaç Piggy daha olmuş. Yukarı çıkmam lazım benim. Ama nasıl? İki tane Piggy var. Bakayım. Piggy burada. Hayır. Öldük. Ama ölmedik. Piggy olduk. Ya öf, bir insan öldürmenin tadını çıkartamadım. İşte ben mavi Piggy'yim. Şu çok tatlı dedim be. Arkadaşlar son el olsun dedim ama gerçekten çok çabuk öldük. Bu, bunu beklemiyordum. Hiç kazanamadık ya. Hiç kaçamadık Piggy'den. Olsundu. Bu sefer kaçarız. Sizce kaçar mıyız? Bunu da yorumlara yazın. Arkadaşlar bu arada istediğiniz oyunlar var, varsa yorumlara yazın. Aslında ben şu an Hide and Seek oynayacaktım ama gerçekten oynayamıyorum. Yani çok sıkıcı geliyor bana. İşte arkadaşlar Plant Chapter yeni bir map gelmiş. Onu oynama. Oyna oyna oyna. Ya karnaval seçiliyor. Hayır. Öf. Neyse. Aha. Ya of. Son anda bu seçildi ama onu karnavalı seçti oyun. Traitor ne olduğunu galiba biliyorum arkadaşlar. Traitor'da galiba herkesin bıçağı oluyor ve birbirimizi öldürebiliyoruz. Traitor seçelim. Bir farklılık olsun ya. Hep player bot seçiyor. Player seçelim. Beni seç. Bu videoda aa ben seçildim. Yalnız başka bir şey isteseymişim olurmuş gerçekten. İnşallah bir milyon abone oluruz. Yalnız istediğim şeye bakar mısınız? You better. Yalnız you better sözünü YouTube zannettim biliyor musunuz ya? I am coming for you. Şu an karnavala doğru ilerliyorduk. Ama başımız aa Piggy olduk. Yehu yehu yehu. Evet, Piggy'ler burada uyanıyor. Burada oturalım, azıcık dinlenelim. Ya sen Piggy'sin, azıcık dinlen. otuzda mı uyanacağız yoksa kırkta mı? sekiz tane de şurada tr- trap. Evet, yani İngilizcesi trap da yani ne diye Türkçe ne olduğunu bilmiyorum. Evet hadi otuzda uyanacağız galiba. Heh, sonunda. Evet, burası çok büyük gerçekten. Aha şimdi nasıl öldürüyorduk hatırlamıyorum. Şurada birisi var. Merhaba. Öldürmesi nasıl? Yorumlara yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Gerçekten öldürmesi nasıl? Şu kızın arkasına düşmek istiyorum.
Çünkü başka insan göremedim yani. Kaybettim diğerini de. Hadi. Açtı mavi yeri. Kız biliyor oyunu galiba. Bakın. Şu taraftan ilerleyeceğiz. Kız neredesin? Kız gel. Nereden ineceğim? Buradan mı bekleyeyim? Ben burada beklerim. Vallahi beklerim yani. Ben beklerim. Seni bilmem. Şuraya da çıkarım. Buradan da buraya çıkmaya çalışırım. Ay nasıl akıllıyım ben ya. Para sesi geldi sanki. Böyle. <laughs> Gerçekten yani. Evet. Şimdi şurada bir kız gördüm. Hemen onun arkasına düşmeye gidiyorum. Çok güzelmiş bu arada. Arkadaşlar bildiğiniz üzere malum korona var. Hiçbir yere gidemiyoruz. Tamam, karantina bitti ama tam olarak bitmedi. Çünkü hala koronavirüs var. Koronavirüs. Korona. İsmi de çok tatlı. Bu arada korona sözü Rusça taç demek. Virüsün kendisi de taca benzedi. Kız sen orada ne yapıyorsun? Gel buraya. Virüsün kendisi taca benzediği için ismini bence korona koymuşlar. Merhabalar. Seni öldürmemi ister misin? Ölmeyeceksin ya. Merak etme. Yalnız kızı kurtardın. Tebrik ederim yani. Ama oraya giriş nereden? Bana da söylerseniz ben de girebilirim bence. Şuradan şöyle gidip heh, şuradan şuradan girersek, gireyim mi? Girdim. Giremiyorum. Bir dakika. Nasıl girdin sen oraya? Arkadaşlar o oraya nasıl girdi? Birisi bana söyleyebilir mi? Girilmiyor. Allah'ım ya, nasıl girdin sen oraya? Şimdi çıkamazsın diyeceğim. Çıktı galiba. Ya nasıl girdi? Çıldıracağım. Şuradan mı girdi? Ama her yer kapalı. Buradan hiç buraya girilmiyor. Ay gıcık oldum şu an. Nasıl girdiğini gerçekten bilmiyorum. Sadece bir kişiyi mi öldürdüm? Gerçekten mi? Bu arada ş-, ş-, diyorum pardon. Serverin çoğusu Türk galiba. Belinayım, Efekan, Enes, Sara bilmiyorum. Bir de ben. Hiçbiriniz gelmediniz arkadaşlar takipçilerimden. Yani tak-, takipçilerimi az çok tanıyorum. Arkadaşlar video çok uzun oldu. Bence videoyu burada sonlandıralım. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.